Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bitkinin evrimleri 1 ile karşınızdayız. Biz yarın sabahın 6'sında yolculuğa çıkacağımız için 30 gün bitkinin evrimleri gelemeyecek. Ama 30 günün sonunda çok güzel bir bitkinin evrimleri videosu gelecek. Şimdi arkadaşlar bitkinin evrimleri videosunda şu an normalde seri duyurusundan itibaren bu 3. gün. Dün çekmedim ama videomuza güzel yorumlar geldiği için bugün çekiyorum. Bunu birinci gün olarak sayın. Şu an bu birinci gün arkadaşlar. Birinci gün çok güzel bir görüntü yine sunuluyor bize. Ben çünkü arkadaşlar bence çok güzel gözüküyorlar. Bir de bu bitkinin evrimlerinde size bir bilgi daha vereceğim. Yani söyleyeceğim. Arkadaşlar bir kötü haberimiz var. Teoman'ın arkadaşının söktüğü, kırdığı şey dikmiştik ya arkadaşlar. Onun kökleri yok olmuş. Ölmüş bu gördüğünüz gibi. Bu yüzden artık bu toprağa karışacak. Hatta artık bu da ölmüş. Şu an yerinden çıkabiliyor ama çıkartmayacağım. Gördüğünüz gibi buradan yeni çıkıyordu arkadaşlar. Ama o da çürümüş. Yani bu öldü arkadaşlar. Şu an bu zaten ölmüş durumda. Bu zaten ölmüş durumda ama bakın, bakın gevşek. Gerçekten çok kötü bir gün ama onlar gübre olacak. Biz şimdi devam edelim bitkinin evrimlerine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Yarın çekme fırsatım olursa hemen çekeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.